Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü içeriğimiz dalgınlık şakası. İnsanların ellerini tutacağız, masaj yapacağız. Yok bilmem biri otururken masasını sileceğim. Ay pardon işte değilim ben bugün, izinliyim diyeceğiz. Bakalım insanların tepkileri ne olacak, onlar sebep göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videonun daha çok gelmesi için kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bizim emeğimiz karşılığında bu videoya üç bin like istiyoruz. üç bin like gelirse bu serinin ikinci serisi gelecek diye diyoruz. Siz daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Tamam ya. Tamam şeyde. Ay.
Kanka. Oğlum ne yapıyorsun?
Sen burada mıydın ya?
Dalga mı geçiyorsun? Buradayım.
Pardon pardon karıştırdık ya.
Pardon pardon pardon.
Dal, dalmışım pardon ya. <laughs> Ha. Şeyden. Şeyden. Ay ay karıştırdım ya. <laughs> Karıştırdım ya, adama sarıldım. Kusura bakmayın ya, dalgınım biliyor musun? Kanka ne yapıyorsun? Selamünaleyküm abi. Ay pardon ben bugün izinliydim ya, görmesinler beni. Oğlum sen neredesin ya? Sen zannettim abi ya. <laughs> Abi sen zannettim. <laughs> Ulan ben ya. Vallahi zannettim ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum ben sevgilimden ayrılmıştım. Seni o sandım ya.
Ah! Pardon. Ah! Pardon.
Hey!
Pardon. Ah! Ah!
I'm boyfriend.
Ay! Ay!
Ya şey dedim işte dedim, o şeyini tutacağız dedim ya. Ay sarı giymişsiniz ikiniz de ya. <laughs> Pardon abi. Oğlum ki sarı giymişsiniz.
Oğlum ben buradayım. Sen niye oraya gidiyorsun?
<laughs> Ama adamın elini tuttum lan. Şey dediğim gibi şey yapacağız. Ay, ay. Pardon abi ya. <laughs> Pardon abi. Sıkıntı yok. Sen nerede ben seni abi zannettim.
Şey, geliyoruz tamam.
Abi kusura bakma ya.
Ya bunun burada ne işi var ya? Ay pardon pardon. Bugün izinli günümmüş biliyor musun? Ben işçiyim. İzinli günümmüş ya. Çok özür dilerim pardon ya. Üf, nasıl karıştırdım ya.
Ah. Ay. Ah. Ah.
Ne, ne oluyor lan?
Ah.
Abi? Ne yapıyorsun?
Ah ben ben sizi o zannettim, pardon.
Şşş.
Ah.
Canım sen ne yapıyorsun burada?
Ya tamam tamam.
Gençler kusura bakmayın ya.
Tamam.
Sizi ben zannetmiş.
Tamam. Tamam tamam.
Pardon pardon.
Tamam.
Bu taraftan gideceğiz salak şey.
Of ya.
Pardon.
Salak gördün mü beni nasıl itti?
Aa sen ben zannettin onu.
Bunun hesabını sor.
Dediğim gibi. Kanka. Şu nasıl kanka? Dediğim gibi şey. Ay pardon lan sen değil. Oğlum sen burada mıydın?
Oğlum burada burada.
Karıştırdım. Kardeşim kusura bakma ya, seni şaşırdım ya.
Şu var ya bak. Şu var ya. Onu şey yap.
He orada mı ya? Dediğim gibi ha. Ha tamam. Tamam. Buraya mı oturdun? Ay sen buraya mı oturdun?
Lan buradayım buradayım, bana yapsana.
Ay pardon. Buraya mı oturdun? Dayıcım pardon ya. <laughs> Buraya mı oturdun? Başka oturacak yer mi yok oğlum ya? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi insanların tepkileri çok komik. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ortalama bir senedir, yani bir sene oldu. Bir senedir YouTube'dayız.
sekiz ay oldu. sekiz ay.
sekiz ay mı? Yani bir sene işte. Bu YouTube'un içindeyiz. Sizleri asla videosuz ve sizleri asla yalnız bırakmadık. Haftada iki video, ayda ise sekiz video.
sekiz video.
Ayda ise sekiz video attık sizlere. Sizi sağ olun, beğendiniz, yorum yaptınız, bazı takipçilerin evet paylaştınız.
Paylaştınız. Aa.
<laughs> Ayrıca bir şey söylemek istiyorum. Yolda gören takipçilerim bazen çekiniyor, şey yapıyor, ego kasarız diye ama asla arkadaşlar. Biz kamera karşısında neyse kamera arkasında oyuz.
Arkasında da öyleyiz.
Yani kamera bazıları gibi.
Bak bak kamera, bak kamera arkasına geçiyorum.
Aynen.
Yine aynı. <laughs>
<laughs> Yani bazıları gibi arkadaşlar gülüp kamera arkasında insanları somurtmuyoruz arkadaşlar. Aynen.
Neyse, neyse koyuyoruz.
Neyse size beğenip yorum yapın bu videoya. Sizleri çok seviyoruz. Video devam ediyoruz. Şeyde, ha ha tamam. Tamam ha. Şşş, şeyde.
Hey! Buradayım oğlum.
Abi sen sen <laughs> yanlış yere girdin, kusura bakma. Şey nerede? Şeyine mi gideceğiz?
Neredesin?
Ay. Ay ay sorry sorry. Ay.
Sorry sorry.
Oğlum sen zannettin bunu lan, sen zannettin. Tamam ya şey yaparız. Şey ne? He hadi kalk gidiyoruz. Ay pardon abi. Ay. <laughs> Dayı kalk gidiyoruz. <laughs> Pardon abi. Şeyden mi?
Ay pardon kankam ya. Pardon. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Bizim emeğimiz karşılıkta bu videoya üç bin like istiyoruz. üç bin like gelirse bu serinin ikinci serisi gelecektir diyoruz. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.